Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizler adına ben Hasan Bey'e bir soru soracağım. Hasan Bey, ya sadece spor yapılarak kilo verilebilir mi?
Sadece sporla kilo verilir mi? Çok önemli bir soru. Evet, kilo her şekilde verilebilir. İnsan istedikten sonra her şeyi yapabilir. Aç kalarak verebilirsin, spora giderek verebilirsin ama doğru verebilir misin? Doğru kilo verebilmek için yüzde seksen beslenme, yüzde yirmi spor. Şöyle bir örnek vereyim. Benzinli bir arabanız var. Mozot, mazot koyarsanız çalışır mı? Çalışmaz. Suyunu koymazsanız çalışır mı? Belli bir yere kadar. Onun için spor ve beslenme beraber, birlikte. Herkesin kendine göre bir e, kilosu var, kendine göre bir kası var, kendine göre boyu var. Kadının, erkeğin kiloya göre beslenme şekli değişebilir. Onun için zaten on dokuz yıldır beslenme danışmanlığı yapıyorum.
Teşekkür ediyorum ben herkes adına. Bizden ücretsiz danışmanlık isteyen kişiler D M'den veya WhatsApp'tan bize ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken aramak. Hoşça kalın.